Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Bir 3-4 günlük bir ara verdik. Merak eden olmuş bir şey mi oldu diye. Gördüğünüz gibi domuz gibi sapasağlam duruyorum. Kafa birazcık gidik. Biraz bir yorgunluk vardı şaka bir kenara. İşte geçen ayki eğitim grupları 2 hafta sonu boyunca 2 eğitim birazcık tabii ki yordu. Normalde bizim günümüz biraz böyle sabah 7'de başlayıp saat 11'e kadar geceye kadar trade etmekle geçip hafta sonu da işin içine eğitimler girdiği zaman tabii ofunuz olmayınca biraz yorgunluk oluyor. Biraz mental olarak da yorgunluk oluyor. O yüzden biraz bir 3-4 gün bir ara verdik. Şimdi çok ne oldu? Baktığınız zaman dolar TL'deki o sert düşüş yerini bir toparlanmaya ve 7.20-7.30 bantlarında bir oturmaya bıraktı. Tabii dünya tarafında da biraz taşlar yerinden oynamıştı. Hem 10 yıllıklar tarafında hem dolar endekslerinde. Tabii gram altın yatırımcısı tam kendimi kurtarıyorum derken dolardaki yükselişten faydalanıyorlarken ons altın bu sefer gene dayak yedi. Ons altın için biliyorsunuz oradaki düzeltme sürecinin hala devam ettiğini ve hala daha bir çıkış trendi daha başlamadığını söylüyoruz. Şimdi bunların hepsine şöyle bir bakalım. Öncelikle dolar TL'de 20 günlük ortalamanın üzerine atarak 7 bandından itibaren sert bir hamle geldi ve şu anda 3-4 gündür bu çıkışı sindirmeye çalışıyor. Şimdi burada grafikte oluşacak oluşum muhtemelen burada bir düzeltme daha yaparsa bir kere 20 günlük ortalama 7.18'lerin altına inmediği sürece dolar TL'de hani bunun altına kırmadığı sürece hala bu çıkışın bir düzeltmesi olarak görürüz. Burada muhtemelen yarın öbür gün gidebilecek nokta bir ters omuz baş omuz çizme ihtimali doların yüksek. Veya buradaki hareketi bir filamaya çevirecek ve hareketine devam etmeye çalışacak. Tabii karşımızdaki en önemli direnç 7.50 7.52 bölgesi. Şuradaki bölge. Şu 7.52 bölgesi. Bu bölgenin üzerine atarsa dolar TL tarafında taşlar biraz daha yerinden oynar ve kendini 7.62 7.74 bantlarına doğru hızlandırmaya başlar. O yüzden bu 7.52 orta vadede çok ama çok önemli. Gram altında dediğimiz gibi özellikle 394'lerden 425'e gelen tepki sonra ons altının geri çekilmesiyle beraber tekrar 400'lerde seyrediyoruz. Şimdi dolar TL'ye baktığınız zaman seans içi grafiklere 7.48.60'da kısa vadeli bir çift tepeden sonra 42 önemli desteği şuradaki desteğin kırılmasıyla beraber satış hızlanmıştı. Şimdi dün yukarı doğru hamle buradaki desteğe doğru direnç olarak geldi. 42 kafa attı buraya. Burada kısa vadede şöyle bir trend yaptı.
Kısa vadede şöyle bir tepeleri birleştirirsek şöyle izleyebiliriz. Bugün sabah saatlerinde şu 7.34'ün altında satışlar 7.30'lara kadar geri çekilebilir. Bu da gayet doğal. Ama şöyle bir çıkış trendimiz 7.22 çok önemli maliyetlenmemiz. Arada da dediğim gibi 7.30 bölgeleri var. Şurada da ara destek bölgeleri çıkacaktır karşımıza dolar kurunda ve bu şekilde izleyeceğiz gibi gözüküyor. 7.30'da 7.28'ler. Ama şu hareketi daha hala biraz daha burada gidip geleceğiz. Yani şu hareket günlüklerde bence biraz daha devam edecek. O yüzden dolar yatırımcısı en azından kendini şu 7.18'lerin altına gelmediği sürece şu 7.40 hareketini sindirdiğini, toparlamaya çalıştığını görecek. Ons altın tarafındaki sıkıntı devam ediyor. Orada hatırlarsanız hep şunu söyledik. Daha önceki çıkışta şu 1760 ile 1670 arasındaki bir filama süreci vardı, yatay bant. Bunun alt bantı 1670'ti. Üst bantta 1760, 1750, 1740 bantlarıydı. Bu bandın içine tekrar girdi. Şimdi 1670 defansif alım bölgesi artık, yani bu bölgenin kırılmaması lazım. Ya zaten bu bölge kırıldı mı işler farklı yerlere gider. Ama şimdi burada tam grafiğin ortasında gördüğünüz gibi yukarı doğru hamlelerde artık bu kırdığı 1760 bölgesini test etmek isteyecektir. Aşağıda da 1670. Yani yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Tam mı tersiydi? Bilemeyeceğim. Grafik yani biraz keyifsiz arkadaşlar. Hala keyifsizliği devam ediyor. 2000 dolardan beri dikkat edin diyoruz, dikkat edin diyoruz ve bu düzeltme süreci neredeyse 2-3 aydan beri sürüyor ve fiyat tepeye göre %10, %15 şu anda geride. Dolayısıyla ons altında hala daha bir çıkış trendi başladı diyemeyiz. Kısa vadeli baktığınız zaman 1760 bölgesinin üstüne çıkması lazım. 1760-1766 bölgesinin üzerine çıkamadığı sürece zayıf seyir devam edecek. Dediğim gibi defansif alım bölgesi 1670'tir. Buradan denenebilir. Ama hala daha grafik şu anda 1760'ın üzerine geçemediği sürece satış baskısı birazcık daha hala var. Yani en azından hani altın tarafında bir yukarı bir trend yok. Bir düzeltme süreci var. Hani bu tekrardan yukarı döner mi? Dediğim gibi 1760'ların üzerine atabilirse atar. Arkadaşlar özellikle yatırımcılar yani 2021 yılında tabii 2020 yılında gelen bu risk iştahının artmasıyla beraber borsa tarafında işte insanlar para kazandı. Bitcoin tarafında insanlar para kazandı.
Altında son 3 aydır ciddi anlamda insanlar zarar etti. Gram altında çok ciddi zarar etti. Dolar TL tarafında 8.60'dan gelen sert bir kur. Gördüğünüz gibi her yer çok hareketli. Ama özellikle borsa tarafında bizler hakikaten 2 yıldan beri eğitimlerde özellikle insanları Forex'ten çok borsaya hep yönlendirmeye çalışıyoruz. Bir sürü insan Forex öğrenmek için eğitim almaya çalışırken insanlara gerçekleri söyleyip insanları borsaya yönlendiriyoruz. Niye? Çünkü çok daha iyi bir yatırım aracı, çok daha fazla analiz yöntemleriniz var. Bunlar öğretiliyor ve bir disiplin oluşturulmaya çalışıyor. Ama borsa tarafında da yeni gelen yatırımcıların, ki bu bizi çok mutlu ediyor, çok ciddi fiyat hesap sayılarına ulaştı. Gerçi bunların çoğu halka arzdan dolayı geliyor ama borsacı kardeşlerimizin şunu çok iyi düşünmesi lazım. Mesela son eğitime gelenlerde şöyle birkaç böyle profil çıktı ki çok hoşuma gitti. Ya hocam dedi, biz dedi para kazandık ama dedi, yani dedi hasbel kadar kazandığımı düşünüyorum dedi. Çünkü dedi baktığım zaman dedi bir sürü hisse dedi yukarı gitti dedi. Çünkü o kadar doğru bir tespit ki arkadaşlar, İMKB 30 dışında bütün neredeyse hisse senetleri 1'e 4, 1'e 5 gitti. Bunun tabii ki altı, hani bu kadar bu şirketlerin değeri var mı? Tabii ki yok. Burada başka etkenler var. İşte bu etkenler öğretiliyor. İşte takas analizi nedir, teknik analiz nedir? Ama şuna lütfen gelmeyin. Özellikle bazı gruplar var ki borsada ufak tahtaları insanları yönlendirerek insanlara çok ciddi zararlar ettiriyorlar. Ve işin komiği şu, zarar ettirdikçe insanlar alkışlıyorlar. Çok ilginç. Şöyle bir kültür var. Adam kağıdı anlatıyor. Ertesi gün kağıt %5 kafasına çakıyorlar kağıdın. Adam kağıt anlatıyor. Kağıdı %20 aşağı veriyorlar. İnsanlar alkışlıyorlar. Düşsün de alalım diye. Hakikaten Allah akıl fikir versin. Çok dikkat edin. Bakın şu anda olumlu bir hava var. Bu havada kimse bir şey anlamıyor. Bu havalar ters döndüğü zaman, çünkü dünya ekonomileri her zaman yukarı ve aşağı yönlü hareketler yapar. Hiçbir zaman hiçbir fiyat yukarı gitmez her zaman, her zaman da düşmez ki geçen krizlerde çıkıp da canlı yayın yapıp borsayı buradan satmayın, sakin olun diyen yani yegane kanallardan belki bir tanesiyimdir. Yani bütün Amerika çökerken, Türkiye borsası çökerken, herkes çökecek derken arkadaşlar her şeyin bir fiyatı vardır, sakin. Ama burada da şu uyarıyı yapmak zorundayım. Her şey yukarı gidiyor. Dünyada bir çılgınlık var. Eyvallah, doğru. Ama bu bir gün terse dönecek. Bu bir gün terse döndüğü zaman bütün o hisse senetlerinin de çok ciddi anlamda yara aldığını göreceksiniz. Ve siz o hisse senetlerini tepeden aldıysanız çok ciddi paralar kaybedeceksiniz. O yüzden lütfen ama lütfen etrafınızda varsa bu tip böyle titan zinciri, bu tip böyle sahte adamların konuşmalarını kale almayın.
Çünkü yarın öbürsü gün çok ciddi anlamda ki yani şu anda bile bana gelen bir sürü mailler var. İnsanlar çıkan borsada paralarını %30 kaybetmiş durumdalar. Hocam bu nasıl borsa diyor. Şimdi sen gidip tabii bir tane andavala uyup da bir hisse alırsan olacağı budur. O yüzden lütfen hisse senetleri tarafında daha seçici olun. Daha düzgün, aklı başında insanları dinleyin. Trendleri takip edin. Para giriş çıkışlarını takip edin ve lütfen balon hisseleri almayın. Hele hele Twitter'da, YouTube'da size bas bas bunu bağırıp da ertesi gün kağıtlara %4 çakan adamları arkadaşlar bırakın. Bakın gene yara alacaksınız, gene yara alacaksınız. Nasıl altın ve gram altın yatırımcısını çok uyardık 2,5-3 ay boyunca. Dedik ki işte altın 3000 dolar olacak, altın 7000 dolar olacak. Dedik ki adamı pamuğu altından tıkarlar. Ki zaten tıkadılar şimdi. Yani 2070 dolardan beri 1700 dolar yaklaşık dolar bazında %15 insanlar para kaybetti. Dolar bazında şu anda yıllık faizler %1, %2, %15 dolar bazında zarardalar. Gram altın 540'lardan 400'lere geldi. %30 değer kaybetti. Dolar 12 olacak, dolar 18 olacak. Bizim burada 20 lira, sizin orada kaç lira falan. Bizim burada daha 7 lira civarlarında geziniyoruz. 8.40'dan 8.50'den insanlar dolarını bozmadı. Dolar TL 7 seviyelerine, 6.90 seviyelerine düştü. Bakın bunlar hep bir süreç. Aynı şeyi borsa yatırımcısı için de öyle. Kendi aklınızda, kendi fikrinizle salak saçma adamların, daha Türkçe konuşamayan adamların, milletin gülmek için seyrettiği adamların peşine dökülüp de paranızı heba etmeyin. Aklınızı kullanın, grafikleri açın, fiyat nereden nereye gelmiş, para giriş çıkışı var mı yok mu, trendler nedir? Şirketin temelini birleştirin. Kaliteli adamları temel analiz yönteminde izleyin. Bir sürü kaliteli adamlar var. Bunları birleştirip yatırımlarınızı yapın. Balonlara yatırım yapmayın. Spekülasyonlara, manipülasyonlara yatırım yapmayın. 2 gün 3 gün para kazandığınızı zannedersiniz. Arkadaşlar rüzgar ters döndü mü Garfield gibi kalırsınız. Paranız 4'te 1, 5'te 1'e iner. O yüzden lütfen ama lütfen çok dikkat edin. Hani çünkü şu anki ortamda bir borsa hareketliliği var. Dolar zaten aşağı kadar gevşemişti. Yukarı doğru dönmeye başladı. Tekrardan oturuyor. Altın yatırımcısı hala daha toparlanamadı ama buralar artık hani aşağı doğru da böyle çok acayip yerleri olmadı. Artık buralardan bir yerden dönmesi lazım. 1670'e kadar hala gelebilir. Gene söylüyorum. Ve yukarı doğru daha hareketlilik başlamadı. Dolayısıyla gram altın tarafı da zayıf. Dolayısıyla hani hakikaten insanlar paralarını değerlendirmek için çabalıyorlar. Ama daha akıllı, daha mantıklı lütfen Dediğim gibi salak saçma işlere kafanızı lütfen ama lütfen yormayın. Çünkü bu 3-4 gün boyunca biraz böyle bir ara verdim. Yoruldum böyle biraz. Hani bakayım dedim insanlar neler yapıyorlar, ne anlatıyorlar insanlara. Hakikaten ağzım açık kaldı. Ve bu adamların da bu kadar izlenmesi ve bu kadar inanılmaz derecede insanlara para kaybettirdikleri halde alkışlanmaları beni gerçekten şok etti. Hakikaten bir kez daha hani diyorum ya mesela YouTube'da bakıyorsunuz en çok izlenen kanallar işte 5-6 milyon takipçisi var. İşte adam takla atıyor, işte orasını burasını gösteriyor. Salak saçma işler yapıyor. 5-6 milyon kişi izliyor. Adam YouTuber yani en büyük YouTube'daki. İşte herhalde yani YouTube böyle bir yer. İşte şaklabanlık yapacaksın. Ha salak yapacaksın. İnsanlar sana bakıp gülecekler bu salak. O da kendini hoca veya üstad zannedecek. İşte ne bileyim bir video çekeceksin 4 senedir. İşte dolar öyle olacak, dolar böyle olacak diye herkes seni izleyecek. Ama boş, ama izleyecekler. Ama küfür edecekler, ama gülecekler, ama izliyorlar. İşte YouTuber'lık böyle bir şey. Ama dediğim gibi biz hep şunu savunduk. Finansal piyasaların YouTuber'lığı olmaz. Çünkü finansal piyasalarda yorum yapıyorsanız insanlar sizleri paralarını, aile birikimlerini değerlendirmek için izliyor. O zaman o insanları 3-5 tıklanacağım diye kandırmaya kimsenin parası olmayan aç adam bunu yapar. Aç yani baktığınız zaman da bu adamlar aç adamlar zaten. İşte ne bileyim adam bakıyorsun hisse senedi yorumu yapıyor. 1'e 10 gitti diyor. 1'e 5 gitti diyor benim hissem diyor. Bir bakıyorsun katıl butonu açıp para dileniyor. E şimdi sen zaten 1'e 10 hisse senedi analiz etsen, para kazansan sen katıl butonuyla ne işin var senin? İnsanların cebindeki 25 lira. Şimdi biz eğer finansal piyasalarda iş yapıyorsak biz zaten kendi paramızı kazanıyoruz demektir. Biz insanların cebindeki 25 lira 50 kuruşu niye almaya çalışalım? Arkadaşlar akıllı olun. Aklınızı alırlar. Yani hakikaten paranız eridiği zaman ben ne yaptım dersiniz. O yüzden biz şimdilik bazı insanlar bizi gene kötü görüyor. Her zamanki gibi. Bu daha önce dolarda ve altında da başıma geldi. Hiç problem değil. Siz yeter ki kendinizi kurtarın. Ama yarın öbürsü gün abi kusura bakma hakkını helal et. Sen ne doğru bir adammışsın demeyin arkadaşlar. Demenizi istemem. Ben kötü olayım ama siz paranızı pulunuzu böyle dangalaklara, andavallara kaptırmayın arkadaşlar. Herkese <laughs> kolay gelsin. Hakikaten çünkü bu 3-4 gün böyle dışarıda kalıp böyle izleyince böyle 4-5 kanal var, ağzım açık kaldı. Yani inanılmaz ya, inanılmaz yani. Bu millet ya hakikaten IQ seviyesi yerlerde, çok ama çok dikkat edin arkadaşlar. Çok ama çok dikkat edin.
Birikimlerinize zeval vermesin. Bazı grupların yemi olmayın arkadaşlar. Olur mu? Allah kısmet ederse yarın değil de belki hafta sonuna doğru böyle biraz dağ tarafından videolar çekebilirim. Allah kısmet ederse bir ufak bir tatil yapacağım. Böyle keyifli sohbetler yaparız inşallah. Herkese kolay gelsin.